Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün mücadele yani etkinlik gelmiş. 50 futbol parası veriyor, MyClub veriyor yani onu oynayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle size kadromuzu göstereyim. İki tane bombacımız var. Bilerek koydum bunları. Kalecileri bombalamak için. Sonra işte kadromuz gördüğünüz gibi şöyle güzel, gup güzel. Şunu da bilerek koydum. Oynasın. Kurnaz ya. O yüzden işte böyle bir ciciş bir kadromuz var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 50 futbol maçı çaktırmayın da inşallah rezil olmayız arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hemen geçelim şimdi. Ve arkadaşlar rakip bulundu. Bakalım hangi it bizle beraber maç yapmak istiyormuş. Bir 10 tane yemek istiyormuş. Bu kim lan? Ha. 2616 diyor. Biz de 3066'yız. Ne kadar komik. Hadi. Hadi bakalım gençler, haydi. Biz buna... Oo, zaten Vodafone Park'tayız gençler. Bakın burası Vodafone Park. Ona göre. Çarşı taraftan aşağı falan iner. Sonra ben karışmam. Formalarımızı da ayarladık. Şimdi kardeşim hemen rakibe bakalım. Raphinha çöp, Kane çöp, Messi çöp, Camavinga çöp, Fernandes çöp, Gavi çöp, Akanji çöp, Robertson çöp, Van Dijk çöp, Arnold çöp, Donnarumma çöp, bütün takım çöp. Yedeklere bakamıyoruz. Hadi bakalım. Dur ya. Sıkı markaj. Buna ya da Harry Kane'e olsun. Adam markajı ise bizim sol bek kim ya? Sağ bek. Messi zaten çöp, onu tutmaya gerek yok. Biz onu tutarız arkadaşlar. Siz bir sakin olun. Hazır çekecek. Lütfen lütfen hazır çekelim. Hazır çekelim. Hazır çekelim. Haydi lan. Haydi. Ve maça başlıyoruz. Hop Nelson Semedo. Ya.
Hadi bakalım, Demet takalım. Evet, başladık arkadaşlar. Bak ya. Yemedik yemedik. Çok sakin ama 1-0 geriye düştük. Oraya çekemedim. Oraya yanlış bir şekilde çekemedik. Ya Allah. Ya abi benden çıkıyor ya. <coughs> Hemen şöyle hücum hatları alırım bir kere. Yapma ya. Bu ne ya abi? Şöyle uzaklaştırdık şükür. Yetiştin ona. Ya orospu Beckham ya. Biz niye böyle atak yiyoruz ya? Hop. Nagai baba bıraktı. Neves baba. Neves baba. Neves baba o da bıraktı. Ente. O ne lan? Bizde o Fletcher. Bale'ı görün artık. O Bale'ı görün artık gençler. Bale. Bale aldı. Bale geçti. Bale onu geçemedi. Eşek çünkü. Eşeğin önde gideni çünkü. Arkadaşlar yorum atmayı unutmayınız. Başka ne çekelim? Hemen Neves bıraktı. Hojland. Nagai oynasana ya. Aynen. Öldü adam ya. Hop Neves. Doblo sağ on farı mıyız? Mükemmel bir cevap. Nagai. Ay! Lan direkt. Gareth Bale. Ay! O ne direkt? Ay anas. Ya iki üst üste direkt nasıl olabiliyor ya? Hop içeri. Hojland. Vuramadı kafayı. Kafasız. Ya of ya. İki üst üste direkt ya. İçeri geç. İçeri geç. Hojland bıraktı. Nagai. At onu da. Onu da at. Onu da at. Ayağını kemonu ya. Bak bak bak. Bizde o. Bizde sen salacaksın oğlum öyle. O işleri bırak. Bırak sen o işleri. Bak şimdi ayağını nasıl kırıyorum bak. Ha. Korktu gençler. Korktu. Bizden korktu. Bakın. Uf mükemmel. Uf Fletcher. Uf Neves. Evet Neves. Evet Neves. Atan içini sıçtı, batırdı.
Nagai aldı. Hop Nagai. Öldü Nagai. Hayvan Van Dijk. Aldık o topu orada hocam. Hocam arayı göremedik. Ya abi şu şey ben neyce konuştum az önce? Şu şeyler de çok sıkıntı ya. Bak şimdi bak. Atacağın arayı var ya şimdi öldüreceğim ha. Aldık o bizde. Nagai çak bomba plaseni direkt. Ya hocam yeter ya. Delirttin bizi ya. Bak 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 bizi delirttin. Bizi delirttin Tufan, bizi delirttin. Bas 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 bas. Allah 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 Allah. Sıkır pres, sıkır pres, sıkır pres, sıkır pres. Sıkır pres, sıkır pres. Bombacı Nagai. Sen nasılsın böyle? Gol. Karşı takım Zortingen beleşe bir tane attı. Bak şimdi. Bizde o. Bizde dedim. Beckham. Nagai. Çekti topuna, çekemedi. Mal çünkü mal. Hadi. Uf, helal. Oy. Baba Nagai ne yapıyorsun ya? Bizde. B. K. Bir şey yok. Hocam avantaj oynatmazsan öldürürüm seni, tamam. Biz sarı kart diyeceğiz bence her türlü de. Nagai çekti. Nagai uçtu gitti oradan ve Beckham'a zaten koşmayın değil mi topa siz? Beckham'a ay Bale'a bırak. Bale uzak 35 metre 45 metre nereden vuruyorsun? Pazara gitti bu arada Messi. Uf, paslaşmalara gel be. Nagai aldı. Nagai çekti. Nagai oradan bıraktı Bale'a. Bale uzaklardan vuramadık. İlk yarıyı bitirecek ya. 2 dakika ne ya? Biz bir sürü durduk ya. Bak. Hop terse çevir. Oğlum. Oradan nasıl bomba vurayım ya? Seyir zevki. Ya ilk golü de attık attık ama ta kalenin dibinden vurduk ya. Şimdi bunu alalım gagasını.
Bak bak bak. Sıkır pres, sıkır pres, sıkır pres, sıkır pres. Helal lan. Helal lan sıkır pres. Bale aldı. Bale gidiyor. Bale çekti. 35 metre. 35 metre. 35 metre Gareth Bale. Ümit is the problem man. Ya izletmedi ya. 35 metre Gareth Bale golünü izletmedi ya. Bomba plaseye bak be. Of. Gol kes. Gol kes. Semedo sende o. Çok sakiniz. Beckham. Beckham. Ben buna sadece bomba oynayacağım ya. İndir onu Hojland. Nagai. Mükemmelsin Nagai. Bırak şimdi Neves'e. Neves en terse oynayın artık. Öldü Beckham orada. Öldü hocam. Ya tak lan ya. Topa müdahale etmişim ya. Bir de kırmızı çıkarsa ben bunu öldürürüm. Bak. Yapma o şeyi. Göstermedi de. Karşı taraf zaten top. Bu. Karşı taraf bu. Beleşe gol attı ben kayıt işleri uğraşırken. Bir baktım seviniyor. Çek topu Nagai. Bas plaseyi bas Nagai. Nagai. Olmadı ya. O gol girseydi zaten senin namus falan gitti kardeşim. Hop Beckham indirdi. Hojland. Oy. Nagai'ye bırak. Nagai mal zaten. Topa ilerlesene ya. Bizde bizde bizde. Helal lan sana. O da bizde. O da bizde. Semedo çok güzelsin. O 65 metre. Ya zaten girme ihtimali yok da. Biz bir deneyelim yine de. Bizde. Lütfen bizde. Evet. Evet. Öldü. Bale öldü zaten. Helal lan sana. Şimdi Bale aldı. Bale çekti topu. Bale gidiyor. Bale. Hayır. Semedo. Ya Semedo'yu öldürdüler ya hocam. Kedimi öldürdüler ya. Ya bırak şu topu ya.
Oy! Nagai neler yapıyorsun? Bir bok yaptı yok ki. Bizde o top sakin. Hop çekti bu. Nagai gidiyor. Birinden kurtuluyoruz, diğeri geliyor. Diğerinden kurtuluyoruz, diğeri geliyor. Bak şimdi. Bak bak. Bizdeki o. Helal lan Ederson Moraes. Yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. 2-2 nasıl getirdi bu adam? Hop. 3 mü geldi yoksa? Hayvan bu hayvan olduğu sürece. Joao Neves. Joao Neves. Gol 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 gol! İşte bu. Bu tüm takipçilerime, abonelerime gelsin arkadaşlar. İzlemeyin. Tam diyecektim ki bombayı kesin. Yemeyeceğiz ki biz onu. Mal. Nasıl alıyoruz? 3-2 oldu 3. Sen bir daha bana gol atamazsın ki zaten. Çok konuşma o yüzden. İndirirsin onu. İndiremedi. Abi güçleri bitmiş bunların ya. Al şunu bakayım. Bak geçemiyor. İlk başta geçiyordu ama. Bizde o. Geçmedi ya. Ama yapma o bizde o. Nelson'da o. Şöyle Gareth Bale çok iyi bıraktı. Hojlund geçti. Hojlund o da bıraktı terse. Nagai. Naga! Ah. Ay kaçtı ya. Bizde. Aa o. Lan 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 çıkarma. Bu arada bu maç her türlü bizde. Ama bir bomba falan gelirse daha iyi olur. Değil mi Gareth Bale kardeşciğim? Ya Messi kafa vuruyor ya. Bizde o, sen sakin ol. Ver şu topu. Ver şu topu. Bizde. Pike yapan orta. Hangisi? Normali mi yoksa Dekon ona? Geç lan onu. Helal lan Gareth Bale. Helal lan Bale. Çek lan topu. Vur lan Bale. Sonunda sıçtı ama var ya bak sonunda sıçtı. Nagai zaten.
Geçin. Geç lan. Bir kere de geç. Ha hoşlanmış lan. Lan nasıl yatırdı o beni? Bizde. Bizde dedim. Bitmemesi lazım. Oha, ağzıma sıçtı orada. Bizde, bizde, bizde. Geç ortaya, geç geç geç. Hop Bale. Hop. Bale. Son dakika golü yemeyiz herhalde biz. Bak şimdi. Kaleci çıkarmış gibi yaptım. Helal lan. Aa, biter ki, biter ki, biter ki, biter ki. Bitti lan, bitti lan. Bizde lan maç, bizde lan, bizde. O bomba neydi ya? O bomba neydi? 35 mi Gareth Bale mi hocam? 35 metre Gareth Bale. Mükemmel gol attık arkadaşlar orada. Evet. Bu ne lan? Oo, biz bunu almamış mıyız? Ne kadar kaldı acaba? 2005 20 Kasım. Tamam, daha 20 Kasım'a kadar varmış. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizin yanlış oldu. Ya ben hala o golü şokundayım ya. Çok iyi attım var ya. Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ne diyeyim yani. Gareth Bale'i silmemi istemeyin. Şaka yaptım. Evet. Görüşürüz. Mutlu kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.